Şıklıklara bakın hele hele. Ayarlayamıyorum telefonu, bekleyin. İnşallah düşmez. Ay düşüyor.
Tabii ki bakar mısınız şu evin haline? Çünkü Ramazan hazırlığı yapıyor.
Yandı yandı. <laughs> Ramazan hazırlığı yapıyoruz.
Ya
Bugün tabii ki ne yapacağız Vera? Bir Tohatlı olarak ne yapabiliriz sence? Söyle bakayım.
Tokat sarması.
<laughs>
Yapacağız. Size çekeceğiz.
Şerbet yapacağız.
Şerbet de yapacağız.
Güllaç yapacağız. Burnumuzu sileceğiz.
Burnumuzu sileceğiz.
<laughs> Her şeyi yapacağız gençler.
Evet ya arkadaşlar, bütün şeyi size çekeceğiz değil mi?
Evet, şimdi sarmanın işini yapıyoruz. Doğradık.
Tarçın mı?
Kavurduk. Hatta yaktık. Şincik.
Ne?
Yamak. Yamak Ahmet.
Yamak.
Gondert.
Bu mu?
Canım yaprağı değil, şeyi, pirinci. <laughs>
Pirinç gelsin.
Bu kızı ben şey itememiş. Evet efendim. Salçamızı ilave ettikten sonra pirincimizi koyduk. Evet, bol baharatlı olacak tabii ki. Biber attım.
Merhaba olur.
Sumak attım. Ee, kimyon atacağım.
Şimdi en önemli noktamız ne biliyor musunuz? Hiçbir şey.
Bol olacak. Bol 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 bol.
Bakın e, şey mesela çok bir şey, çok yaprak sarma yaparsanız çok çok e, şey yapmanız gerekiyor.
Nane. Tarçın da atacağım hatta. Ve ben biraz Osmanlı usulü seviyorum. Şeyde kuş üzümü atacağım. Aslında fıstık bulabilseydik fıstık da atabilirdik. Ama fıstığımız yok. Fıstık olarak Veraş var.
Evet, beni koyacaklar.
Hadi açıyorum, açıyorum, açıyorum.
Ay attı, attı, attı.
<laughs> Canlarım.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Şimdi size hazırlık aşamalarını gösteremedik. Biraz aceleye geldi.
Evet arkadaşlar.
Sarma hazırlıkları yapıyoruz tabii bir Tohatlı olarak. Şimdi ne yaptık göstereyim size. Evet, ilk önce soğanı tabii ki küp küp doğrayıp pembeleşinceye kadar kavurduk. Sonra salça. Ondan sonra tabii ki pirinç. İçine bir sürü baharatlar, işte sumak, karabiber, kimyon, tarçın, nane, karabiber demiştim. <laughs> İşte Allah ne ver. Yamak.
Videoya like ve abone olmayı unutmayın.
<laughs> Yamak Vera. Tabii YouTube ağzıyla konuşmaya başladı. Tabii ki benim öyle bir derdim yok. <laughs> Nereden öğreniyorsun Vera bunları? <laughs> Tuz atalım.
Ya bakın şöyle bir kızlar göstereyim.
Biber atmadık.
Size.
Veracık gelir misin? Isot ve benzerlerini de atabilirler. Şimdi hepsi tamam.
Hem
Tek su ekleyeceğim.
çok güzel oluyor.
Şimdi azıcık su ekliyorum.
Yeterli arkadaşlar.
Evet.
Sadece biraz sıkabilirsiniz. Yoksa şey yanıyor.
Evet, hazır. Şimdi bunu kapatıyorum. Kendi suyuyla biraz haşlansın. Biraz sonra sarmaya geçeceğiz. Evet efendim, tohatımın nadide kadife gibi yaprakları. Bununla sarıyoruz. Tencereye koyuyoruz. Yarım saate hemen pişiyor. Çok güzel maşallah. Memleketim diye demiyorum. Böyle bir yaprak yok yani. Güzelliğe bakın.